Oo. Ne oluyor lan burada?
Gardiyan.
Derdin ne senin?
Gardiyan.
Ne çıldırmış gibi kapıyı yumrukluyorsun?
Gardiyan. Önemli bir mesele. Komiser Ünsal'ı görmem lazım. Ne olur çağırın buraya gelsin. Hayati bir konu.
Burası hapishane kardeşim. Öyle istediğin an istediğin kişiyle görüşemezsin. Kapıya vurmaya devam edersen hücreye atarım seni ona göre.
Kardeşim bak hayati bir mevzu diyorum. Kardeşim ve karımı kaçırdılar. Komiser Ünsal'la görüşmem gerekiyor. Acil çağırın onu buraya ne olur.
Hapishane müdürüyle konuşurum. O da gerek görürse polise haber verir. Şimdi geç yerine hadi.
Gözünü seveyim bak. Hiç vakit yok. İkisini de öldürürler geç kalırsak. Ne olur ya. Komiser Ünsal'ı direkt çağırın buraya ne olur.
Ya niye illa Ünsal komiseri çağırayım istiyorsun kardeşim? Madem çok acil, Adalet Bakanı'nı çağırayım ayağına. Ha? Ne dersin?
Dalga mı geçiyorsun lan benimle? Kardeşimle karımın hayatı tehlikede diyorum. Onlara bir şey olursa kafanı koparırım lan senin.
Ha bir de tehdit ediyorsun. İyilik yaramaz size.
Gardiyan.
Geç, geç, geç yerine.
Gardiyan. Ya aç kapıyı be. Aç kapıyı. Şeref.
Sayın abonemiz, telefonunuz aramalara kapanmıştır.
Kahretsin. Allah kahretsin. Buradan çıkmam lazım. Buradan çıkmam lazım. Açın şu kapıyı be. Şu kapıyı açın. Şu kapıyı açın. Allah'ım ne olur yardım et. Buradan çıkmam lazım.
Betül kurtaracağım seni. Kurtaracağım, merak etme. Lan nerede bu araba? Heh. Heh, burada. Burada tamam.
Kimsiniz siz? Ne istiyorsunuz benden? Yalvarırım bırakın beni. Ne olur. Lütfen.
Kardeşi elimizde patron. Şimdi aldık.
Kardeşimi? Abimle ilgili bir durum mu var? Nereye götürüyorsunuz beni? Ne olur anlatın lütfen.
Kapa çeneni, geldiğinden beri bir sus artık, sus.
Kimsiniz siz? Ne istiyorsunuz benden? Çek şu arabayı sağa be.
Rahat dur kızım, tepinme.
Bırak! Bırak! Ne istiyorsunuz benden?
Bizim bir işimiz yok hanımefendi. Sokrat istiyor, biz de yapıyoruz.
Sokrat mı?
Evet, yoksa bizim sizinle ne işimiz olur?
Ama Sokrat öldü. Ölmedi mi?
Kapıyı açın! Gardiyan!
Ne bağırıyorsun ya? Kes sesini.
Gardiyan, bakın. Komiser Ünsal'ın baldızı Zehra Şanlı'yı da kaçırdılar.
Kim? Neyi kaçırmış?
Bunu ancak Ünsal'a söylerim. Çağırın gelsin, hayati mesele. Yoksa ikisini de öldürecekler.
Biraz önce bir kişiydi, şimdi iki kişi mi oldu?
Kardeşimi de kaçırdılar ya, anlamıyor musunuz?
Bak, yalan söylüyorsan, bizi kandırıyorsan şerefsizim hesabını verirsin.
Allah rızası için bir yardım et. Ünsal'ı çağır buraya. Ne olur gözünü seveyim ya.
Tamam, ben bir şeyler yapacağım. En azından müdüre söyleyeyim.
Tamam. Bir de şu avluya çıksam biraz hava alayım arkadaşların yanına.
Hadi çık, çık, hadi çık. Çık, çık.
Gel lan buraya.
Manyak herife bak, kapıyı da kilitledi üstüne be.
Bir dakika. Bu manyak adam işleyecek galiba. Evet, işleyecek. Gardiyan, gardiyan! Gardiyan, gardiyan, koş gardiyan!
Karımla kardeşimi Sokrat nereye kaçırdı? Konuş.
Neden bahsettiğini bilmiyorum.
Konuş lan, gebertirim seni burada. Gebertirim lan!
Bana sadece telefonu ver dediler, ben de verdim.
Kim ver dedi lan? Kim ver dedi?
Boğuluyorum.
Geber lan, konuş! Kim ver dedi lan?
Kuzgun. Kuzgun diye biri var.
Kuzgun kim lan?
Bana telefonu gönderen adam.
Zehra'yla kardeşimi Sokrat nereye kaçırdı? Konuş lan, konuş!
Bilmiyorum.
Konuş lan.
Ne oluyor burada?
Adam öldürüyorlar.
Manyağın birisi sıkıştırdı adamı. Öldürecek herhalde.
Aç kapıyı. Gerekiyorsa kır.
Gardiyan! Senin de kaybedecek vaktin yok, anladın mı beni? Ya konuşursun ya da seni burada gebertirim. Sokrat kardeşim de karımı nereye kaçırdı lan?
Sokrat tanımıyorum. Yarı ifadeler çıktım. Bir adam geldi. Telefonu verdi. Kuzgun'un selamı var dedi. Sonra sana telefonu vermiş, bana para verdiler. Başka da bir şey bilmiyorum.
Bilmiyorum. Seni gebertirim lan. Gebertirim. Sokrat kardeşimi nereye kaçırdı lan? Kardeşimle Zehra verdi lan. Ne yapıyorsun? Seni gebertirim. Ulan kardeşime bir şey olursa sizi öldürürüm lan.
Ya amirim bence siz kertenkeleyi yakaladınız ya. Teşkilat tarihini geçtiniz yemin ediyorum ya.
Aslında onu gebertecektim ama neyse.
Amirim böyle şeyler söylemeyin lütfen ya. Şeytan kulağına kurşun. Siz sorumlu bir polis gibi davrandınız. Kendinize bu konuda haksızlık yapmayın lütfen.
Ne diyorsun Levent ya? Ne diyorsun ya?
Ya diyorum ki amirim galiba bize erken emeklilik verecekler, benden duymuş olmayın. Artık bir dünya turuna çıkarız. Bekle bizi Marmaris. <laughs>
Ne dünya turu lan? Ne emekliliği oğlum?
Ya amirim dinlenmek bizim de hakkımız, çok yorulduk çünkü. Yani.
Efendim?
Amirim, hapishaneden aradılar. Kertenkele sizinle acilen görüşmek istiyormuş.
Kertenkele mi?
Evet amirim. Baldızınız Zehra Hanım'ın hayatının tehlikede olduğunu söylüyormuş.
Zehra mı? Ne tehlikesi ya?
Bilmiyoruz amirim. Sadece size söyleyecekmiş.
Tamam geliyoruz. Levent, acil hapishaneye gitmemiz lazım.
Bizim emeklilikte dünya turu da yalan oldu değil mi amirim?
Yalan oldu.
İyi. Leğene su doldur ayaklarımızı sokarız artık. Ne yapalım?
Üzülme lan üzülme. Gönderirim ben seni tatile.
Nereye tatili nasıl göndereceksiniz abi? Bir sürü koştur olacak yine. Tamam sormuyorum, kötü bir şey olmuş. Of.
Ya girme araya girme ağzını kırdım.
Bu şerefsiz yine neyin peşinde? Beni niye görmek istiyor ki?
Ya amirim onu bunu bırakın da benim asıl anlamadığım bu Zehra Hanım'ı kertenkele nereden tanıyor ya?
O da doğru. Ya nereden tanıyacak? Yalan söylüyor ya şerefsiz. Beni buraya getirmek için de yalan söyledi. Ha müdürüm.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz.
Merhaba müdürüm, ben Levent, eski gardiyan, yeni başkomiser yardımcısı.
Ünsal Bey, telefonda bildirdiğim gibi Kertenkele isimli mahkum sizinle görüşmek istiyor. Kapıları yumrukluyor. Etrafına saldırıyor. Bir de ısrarla Zehra ve Betül tehlikede, vakit yok gibi bir şey söylüyor.
Merak etmeyin müdürüm. Alırım ben onun ifadesini.
Bir dakika, bir dakika müdür bey. Bunu acaba günün hangi vakitleri söylüyor? Bakın burada vakit çok önemli.
Ne alakası var lan? Bir sus.
Ya müsaade edin amirim, içeriye ben gireyim. Sorguyu ben yapayım. Ona öyle bir sorular sorarım ki kafasındaki bütün tilkilerin kuyruklarını birbirine düğümlerim ben.
Levent geç arabaya sen. Geçelim müdürüm buyurun.
Buyurun. Müdürün yanında söylediği şeylere bak.
Allah'ım ne olur. Ne olur Betül'e bir şey olmasın. Ünsal abi, Ünsal abi arayayım. Of, of Ünsal abi ya. Ya bunun Ünsal abinin yanındaki gözlüklerin adı neydi ya? Allah'ım adı neydi? Levent. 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 Ya Levent'in numarası yok bende abi ya. Levent'in numarası kim? Selin. Selin de kesin vardır. Selin de kesin vardır. Allah'ım Selin. Selin kimle konuşuyorsun? Selin niye konuşuyorsun biriyle Selin?
Allah kahretsin be adam. Dikkat etsene be. Dikkat etsene. Seni Allah kahretmesin.
Ne istiyorsun lan? Hı? Neyin peşindesin?
Ünsal, kardeşimi ve Zehra'yı kaçırdılar. Fazla vakit yok. İkisinin de hayat tehlikede.
Zehra mı? Hangi Zehra?
Hangi Zehra olacak? Baldızın Zehra.
Sen Zehra'yı nereden tanıyorsun lan?
Tanıyorum işte. Bırak şimdi. Bak, ikisinin de hayat tehlikede diyorum sana. Onları Sokrat kaçırdı.
Sokrat mı? <laughs> Oğlum sen kafayı mı yedin? Sokrat öldü, öldü. Ha, böyle deli muhabbetine takılıp buradan kurtulmayı istiyorsun öyle mi? Ama yemezler.
Bak Ünsal, Sokrat ölmedi diyorum sana. Sokrat'la telefonda konuştum.
Ne demek ölmedi lan? Rüyanda konuşmuşsundur ancak. Neler çeviriyorsun lan sen?
Ünsal, içeriden birisi telefon verdi bana. Sokrat'la konuştum diyorum. Bana inanmak zorundasın.
İnanmak zorundaymışım. Hayatımı kasteden yalanlarına inanacağım öyle mi? Dua et seni öldürmedim. Ama buradan senin cesedin çıkacak.
Ünsal. Ünsal yalvarırım inan bana. Zehra ile kardeşimin hayatları tehlikede diyorum.
Sokrat ölmemişmiş. Geri zekalı.
Ünsal dur. Ünsal dinle beni. Ünsal!
Selin bu sefer aç. Ne olur Selin meşgul olma Selin. Ne olur Selin meşgul olma.
Efendim Semihciğim?
Selin, bana Levent'in numarası lazım.
Ne yapacaksın Levent'in numarasını?
Ya Betül'ü kaçırdılar. Ne olur Levent'in numarasını ver.
Ne? Betül'ü mü kaçırdılar?
Selin Allah aşkına soru sorma. Ne olur bana Levent'in numarasını gönder. Ne olur.
Tamam tamam. Dur dur söylüyorum yaz. 0500.
Ne yapıyorsun lan? Yok Sokrat ölmemiş, yok Zehra'yı kaçırmışlar. Hapishanede iyice kafayı yedi bu ha.
Esah mı amirim? Sokrat'ın ölmediğini mi söylüyor?
Oğlum manyak mısın lan? Ölmüş adam bir daha nasıl ölsün?
Ya amirim şu Zehra Hanım'ı siz bir kere daha arayın ya. Bu kertenkele benim içime bir kurt düşürdü. Yani kardeşinin hayatının tehlikede olduğunu söylüyor. Kardeşiyle ilgili niye böyle bir yalan söylesin amirim? Sonuçta kardeşi.
Saçmalama lan geri zekalı. Hapisten çıkamayacağını anlayınca kafayı sıyırdı.
Yok yok. Kertenkele benim içime bir kurt düşürdü. Kertenkele benim içime büyük bir kurt düşürdü amirim. Kertenkele benim içime...
Lan sen geri zekalı mısın? Ne yapıyorsun ya?
Amirim kertenkele ejder derken bir de bu kurt çıktı. Bu durum sizin de içinize bir kurt düşürmedi mi amirim?
Ya bir sus ya.
Aa bakın Zehra Hanım'ı arıyorsunuz. Neden? Kertenkele içinize bir kurt düşürdü o yüzden.
O şerefsize inandığım için değil. Yani Zehra'nın kertenkeleyle ne alakası olabilir ki?
Tabii tabii. Ya bir dakika telefon. Alo buyurun.
Levent. Semih ben.
Semih mi? Hangi Semih? Kimlerdesin lan sen? Sivas'ta mısın?
Ya yok mu Ekrem amcaların yanında kalan? Hani geçen hafta konuşmuştuk.
Ha bizim mavi Semih. Ay Semih Bey buyurun.
Ya Betül'ü kaçırdılar. Ne olur Ünsal'a ulaşmam lazım. Şu an peşlerindeyim adamların.
Ne? Betül Hanım'ı kaçırdılar. Nerede? Kim? Hangi Betül bu ya?
Ya doktor Betül Hanım yok mu?
Ne? Kertenkelenin kız kardeşi Betül Hanım'ı kaçırmışlar. Amirim kertenkelenin kız kardeşi Betül Hanım'ı kaçırmışlar.
Ne diyorsun sen ya? Kardeşimi ve Zehra'yı kaçırdılar. Fazla vakit yok. İkisinin de hayatı tehlikede. Telefonu ver bana.
Amirim sizinle konuşmak istiyor Semih Bey. Veriyorum.
Semih söylediklerin doğru mu?
Evet Ünsal abi.
Betül'ü mü kaçırdılar? Kim söyledi? Emin misin?
Evet abi gözümün önünde kaçırdılar. Adamların peşindeyim. Yarım saattir takip ediyorum.
Neredesiniz şu anda?
Ya bu Kavacık'tan devam ediyorsun Beykoz'a doğru. Şu an hatta bu tünel var ya, hani tünele girdim şu an. Alo Ünsal abi. <laughs> Ya Ünsal, alo, alo. Ya Allah kahretsin ya.
Ama bu şerefsiz doğru mu söylüyor ya? Betül'ü kaçırmışlar.
Amirim o zaman Zehra Hanım'ı da...
Cebi kapalı.
Zehra pek bir mutlu çıktı evden. Ziya Hoca ile araları bu ara çok iyi.
Ay cicim ayları hiç bitmez inşallah Ekrem Bey.
İnşallah.
Sen hiç merak etme. Onların cicim ayları bitmez. Cicim.
Anne lütfen.
Sana ne oluyor? Ya onlarınki sahte evlilik. Sahte. Cicimleri micimleri biter mi canım?
Sen de bitmedin gitti.
Taktın sen galiba sahteye mahteye.
Şevket.
Efendim.
Ziya Hoca nerede? Öğlen yemekte de yoktu.
Yok. Efendim Ziya Hoca bir süre aramızda olmayacak.
Aa neden? Yani ne kadar süreliğine gitti? Uzun bir süre mi?
Ya sana ne ha Melis, sana ne? Derdi sana mı düştü? Sana ne oluyor?
Sana ne dedi ama ben yine duruma bir açıklık getireyim efendim. Uzunca bir süre aramızda olmayacak efendim.
Şevket, Ne demek uzunca bir süre aramızda olmayacak?
Evet. Yani oldukça uzun bir süre aramızda olmayacak kendisi demek.
Tamam, ben de onu soruyorum. Uzunca bir süre aramızda olmayacak ne demek?
Ha, mesele bu mu?
Mesele bu.
Uzunca bir süre olmaması mesele.
Aramızda olmayacak. Ne demek?
Uzunca bir süre aramızda olmayacak Ziya Hoca.
Uzunca bir süre.
Diyor ki uzun anlamadınız mı? Ne kadar diyor, ne kadar yani, ne kadar uzun diyor.
Ben ona geliyordum. Efendim uzunca bir süre aramızda olmayacak demek. Onu mu demek istediniz siz tam olarak? Ben o kadar iyi konuşuyor ki ben anlayamadım tam olarak.
Ben anlatayım.
Kardeşim müftülükten çok önemli bir görev aldı Ekrem Bey, o yüzden.
Aa,
İşte öyle bir şey. Tam olarak böyle bir şey. O.
Uzunca bir süre aramızda olmayacak, müftülük görevlendirdi. O zaman bize niye söylemedin?
Şeydi çünkü, ay Ekrem Bey çok gizliydi de.
Evet, çok gizli görev.
Gizli görev mi?
Evet, çok gizli görev. İslamiyet'i yayacak. Afrika'da.
Afrika'da İslamiyet'i yayacak.
Afrika'da derken hani tam öyle Afrika'da değil. Yani Afrika'da yayacak olanlara yayacak. Hani bir takım eğitimler, seminerler verecek, ne bileyim vaazlar verecek, workshoplara katılacak, onları eğitecek, işte sonra doktora, master derken erecek, gelecek. Yani öyle bir durum.
O ona yayacak, o ona yayacak, o ona yayacak.
Böyle çöl fırtınası gibi böyle Afrika'nın çöllerinde gidecek.
Pardon. Efendim?
Ekrem Bey. Ben Zehra'ya bakmıştım. Cebi kapalı ulaşamadım da evde mi acaba?
Yo, Zehra işe gitti. Ünsal, ne oldu? Niye soruyorsun?
Hiç. Bir arkadaşa iç mimar lazımdı. Ev aldı da onun için aramıştım.
İyi, tamam, iyi günler.
Zehra evde değil.
Aa, amirim Selin'i arayayım ben. Oradan Zehra Hanım'a ulaşmaya çalışalım. Alo aşkım.
Aşkım mı?
Ya Zehra Hanım yanında mı acaba? Amirim onunla bir şey konuşacaktı da. Ne, işe gelmedi mi? Aa, tamam önemli değil. Sonra tekrardan amirim arar onu. Tamam aşkım, görüşürüz. Çüz. Ya amirim, Zehra Hanım işe gitmemiş. Ama bence panik yapmayalım. Kuaföre falan gitmiştir. Kadın sonuçta.
Saçmalama geri zekalı ya. Betül'ü kim kaçırdı? Sokrat ölmedi desem o kaçırdı diyeceğim.
Amirim acaba kertenkele doğru mu söylüyor?
Ne diyorsun Levent ya?
Acaba Sokrat gerçekten ölmedi mi?
Oğlum gömüldüğünü ikimiz de gördük.
Kertenkelenin de cenaze namazı kılınmıştı hatırlarsanız amirim. Tabutunu ben taşıdım.
Ya Levent kafamı bulandırma ya. Sen Semih'i bir ara. Nerede olduğunu öğren. Ekipleri oraya yönlendir. Bu arada Zehra'yı da ara. Ben de şu şerefsize bir gideyim bakayım. Başka ne biliyor? Öğrenelim.
Tamam amirim, iyice arayın ağzını.
Çek şu arabayı sağa, indir beni diyorum sana.
Yaslan arkana.
Bırakın beni be.
Rahat dur.
Çek.
Ne yapıyorsunuz siz orada?
Satranç oynarız, görmüyor musun?
İyi de satranç böyle oynanır mı ya? Nerede bunun taşları?
Satranç oynamak için taşa gerek yok ki. Taşları ilerleterek şah, mat.
Allah kahretsin! Ulan senin yüzünden ben burada mat oldum. O sen kim?
Ben hocayım, imam, cami hocası. Beni buraya yanlışlıkla getirdiler ya.
Öyle mi? <laughs> Ben de papayım ulan.
Ne?
Papa.
Papasın.
Ee?
Tövbe estağfurullah, bunlar deli midir nedir ya? Kardeşim ben cami hocasıyım diyorum ya. Yanlışlıkla attılar buraya, ben deli değilim ya.
Tamam, ben de papayım dedim de öyle getirdiler beni buraya. Anladın mı?
Anladım, anladım, anlamaz mıyım tabii ki. Anladım.
Ölü taklidi yapalım gider.
Öyle mi? Yap bakayım hadi, hadi. Ulan ne güzel öldü. Ulan ağzı açık kaldı. <laughs> Aferin lan. Sen hocasın değil mi?
İmam, cami hocası.
He.
Yanlışlıkla şey yaptılar, getirdiler.
Öyleyse sen hamura bir dua oku. Bak eldi. Eldiği için bir dua oku bakayım ha buna.
Tövbe estağfurullah, tövbe estağfurullah. Deli midir nedir bunlar kardeşim ya? Allah! Allah! Allah!
Şişt. La hemşerim. Gitti ula gitti. Hadi uyanabilirsin. Aferin lan sana. <laughs> Aferin lan.
Bu kaçırılma işiyle ilgili ne biliyorsun? Hepsini anlat, hepsini.
Bak Ünsal, Sokrat aradı beni. 24 saat mühlet verdi. 4 saat geçti bile. Fazla vaktimiz yok diyorum. Zehra'yı da kardeşini de öldürecek.
Oğlum, Sokrat öldü diyorum sana ya. Öldü. Kendi gözlerimle gördüm gömüldüğünü.
Ya ben de telefonda konuştum diyorum. Niye inanmıyorsun?
Hem ölmediyse bile senin kardeşin niye kaçırsın?
Benden intikam almak için.
Yürü git lan. Siz ortak değil misiniz?
Bak, Hayatında bir kez olsun dinle beni ne olur. Sokrat benden seni öldürmemi istemişti. Senin ölünü görmeden de bana inanmayacaktı. O yüzden seni bayıltıp ormanlık alana götürdüm. Amacım orada onu kandırmak ve öldürmekti. Ama olmadı işte, çatışma çıktı. Kaçmak zorunda kaldım, polis falan. Sokrat'ın öldüğünü zannettim ama ölmemiş işte.
Vay. Sokrat'la benim yüzüme ters düştün yani. Sen şimdi bu yalana benim inanacağımı mı zannediyorsun?
Bak, bu Sokrat'ın Kuzgun diye bir adam var. Bana hapishanede telefonu getiren adama o ulaşmış. Senin anlayacağın Kuzgun'a ulaşıp Sokrat'ı bulmam lazım. Kaybedecek zamanım yok. Zehra ile kardeşimin hayatı tehlikede, anlamıyor musun?
Zehra ile ne alakan var senin?
Kara Faruk'un ben olduğumu biliyorsun değil mi?
Ne olmuş?
Zehra ile Kara Faruk ilişkisini bilmiyor musun?
Ne? Nasıl yani? Ne diyorsun lan sen? Ne diyorsun lan?
Nerede bu araba ya? Nerede bu araba ya? Adi herif. Kaçacağını sandın değil mi? Demek Betül'ü burada tutuyorlar. Bunlar Betül'ü niye kaçırdı ya? Kertenkele yüzünden neden olacak? Ulan Ziya Hoca. Bir Betül'e bir şey olsun var ya seni yaşatmam.